Biz bir yedi emin gibi, bir sigorta gibi hükümetin içinde de yer alabiliriz.
Ata İttifakı'nı oluşturan partilerin genel başkanlarıyla görüştü. İkinci turda hangi adaya destek verileceği konusunda mutabakata yaklaşıldığını söyledi. Bir iki gün içinde kesin kararımız belli olur derken dikkat çeken bir iddiayı ortaya attı.
Biz sandıklarda %2 oyumuzun çalındığı kanaatindeyiz.
Aldığı %5,17'lik oyla Cumhurbaşkanı seçimini 3. sırada tamamladı Sinan Oğan. Seçim ikinci tura kalınca gözler üzerine çevrildi.
4 puan kapatılmayacak bir puan değil.
Ne millet ne de Cumhur İttifakı'ndan henüz bir görüşme talebi gelmediğini vurguladı. Bizim katıldığımız ittifak güçlenir dedi. İki adaydan birine destek verme kararı aldığında sahaya çıkabileceğinin sinyalini de verdi.
Bir tarafla beraber kazanmak için yola çıkıyorsak biz üzerimize düşeni gerektiği şekilde yaparız.
Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ da Oğan'ın destek için şart koştuğu 5 maddeyi hatırlattı. Teklifleri kabul edilmezse iki tarafı da desteklemeyeceklerini açıkladı. Şimdi Oğan'ın kararında gözler. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ise halkımızı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeye çağırıyoruz açıklaması yaptı.